Değerli izleyicilerimiz, FANUC Türkiye ofisinden herkese merhabalar. Ben Murat Bayazıt, yanımda FANUC Türkiye Robotik Satış Müdürü Onur Kazancı var. Onur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz ofisimize.
Teşekkürler, hoş bulduk. Ben de aynı şekilde teşekkür ediyorum FANUC'a. Değerli izleyicilerimiz, 7-10 Haziran 2023 tarihlerinde 29.sü gerçekleşecek olan WIN EURASIA Fuarı'nın öncesi canlı yayın serilerimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz 8 Haziran'da ENOSAD ve ROBODER işbirliğiyle Robot Otomasyonu ve Geleceği Konferansı düzenliyoruz ve FANUC Türkiye'de bunun premium sponsoru. Dolayısıyla fuar öncesi firmalarımızla bir araya gelerek Gündemi değerlendiriyoruz, endüstri otomasyon sektörünü değerlendiriyoruz ve robotik otomasyonunu konuşuyoruz. Bugün de tabii ki gündem başlıklarımız arasında geçmişten günümüze endüstriyel robotlar aslında oluyor olacak. Bu robotlarla beraber güncel trendleri konuşacağız ve elbette tabii ki pandemiyle beraber bir şeyler değişmeye başladı hayatımızda. Bu değişim paradigmalarını robot endüstrisindeki yaklaşım şekliyle konuşuyor olacağız. Şimdi Onur Bey, ben aslında biraz böyle tabii FANUC çok eski bir şirket. Böyle belki kısa da olsa FANUC'un tarihinden de isterseniz biraz bahsedin bizlere. Sonrasında tabii ki endüstriyel otomasyon ve robot otomasyonun biraz böyle geçmişten ve günümüze nasıl değiştiğini sizden dinleyelim.
Hı hı. Tabii ki. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz ofisimize. Sizi buralarda ağırlamak bizim için çok büyük onur. Güzel bir yayın olacağına da eminim.
Teşekkürler.
FANUC normalde numerical kontrol sistemleriyle beraber üretime başlayan bir firma ve 60 yılın üzerinde sektör tecrübesine sahip bir firma. Bunun yanında 40 yılı aşkın süredir de kendi endüstriyel robotlarını üreten bir firma. Zaten baktığınızda 70'li yıllarla başlayan aslında bir endüstriyel robot furyası var. Bunlara endüstriyel robot kolları, sonrasında SCARA ailesi, Delta robotlar, son olarak da kobotların da eklenmesiyle beraber sektörde birçok farklı endüstriyel robot serileriyle beraber üretime devam eden bir Japon firması. Birçoğumuz biliyordur ama FANUC %100 Japonya'da üretim yapan, bütün tedariğini Japonya merkezinden gerçekleştiren ve dünya çapında 260'ın üzerinde kendi ofisi olan global bir teknoloji tedarikçisi firma olarak hizmetlerine devam ediyor.
Evet. Şimdi tabii robot denince akla çok bambaşka robotlar da geliyor ama bizim tabii ki bugün konuşacağımız değerli izleyicilerimiz endüstriyel robotları konuşacağız. Biraz da böyle 1970'lerden alırsak günümüze aslında endüstride, robot endüstrisinde nasıl bir değişim yaşandı? Tabii ki birazdan trendleri belki konuşuyor olacağız ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz endüstriyel robotlardaki değişimleri?
Endüstriyel robotlardaki değişimler inanın çok hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor. Ben günümüzden biraz örnek vereceğim. Netflix'te hatta bazı belgesellere de konu olan bir süreç.
Evet.
Günümüze baktığınızda geçmişten günümüze teknolojik anlamda birçok yenilikler var ve her 5 yılda bir benim gözlemim robot endüstrisine ayrı bir vizyon ekleniyor. Bunun da ekseriyetle müşteri tecrübesine dayanan iyilikler, yenilikler ekleniyor. Bunun içerisinde robotlara biraz daha rahat dokunabileceğimiz, onlarla beraber üretim süreçlerimizi kolaylaştırabileceğimiz opsiyonlar, yazılımlar, yeniliklerle aslında baktığınızda teknoloji kendini bir üst seviyeye upgrade etmiş oluyor.
Hı hı.
Bu süreçte de FANUC çok dinamik bir firma.
Evet, evet.
İnanın sahada zaten şu anda üretimde kullandığı 5000'in üzerinde kendi üretiminde kullanılan robotlarla beraber en büyük son kullanıcı diyorum ben FANUC'a kendisi için. Burada sahada eğer bir ihtiyaç varsa ve bu gözlemlenebilecek bir alansa direktman Ar-Ge merkezimizde bunun çalışmaları yapıp hızlı bir şekilde implementasyonları gerçekleştiriliyor.
Evet.
FANUC tarafında Gelişim çok hızlı. En son dönemde, hatta onun üzerinde de biraz konuşacağız bugün. IoT tarafında ciddi yatırımları var FANUC'un. Artık biliyorsunuz sanayi öyle bir duruma geliyor ki artık biz robotlaşmayı konuşuyoruz. İşte Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun, globalde olsun artık takip sistemlerinin daha ön plana çıktığı vizyonlar şu an önümüze çıkıyor.
Evet.
Bunlarla beraber de FANUC aslında baktığında bir Japon firması olarak sektörün gereksinimlerine göre evrilmeye devam ediyor.
Kesinlikle. Çok doğru yerden girdik aslında. Pandemi tabii bazı şeyleri değiştirdi. İnsanların hayata bakış açısını bir kenara tutarsak üretim metotları da değişti. Sizin yaklaşım şeklinizi ben birkaç tane de veriyle desteklemek istiyorum. Biliyorsunuz Uluslararası Robotik Federasyonu her sene bir rapor yayınlıyor. 2022 Ekim ayında yayınladığı rapor 2021 verilerine aitti. Artık robotlar dünyasında endüstriyel robotların işte her 3 robottan bir tanesi otomotiv endüstrisine gidiyor. Ne bileyim her 4 robottan bir tanesi artık elektronik endüstrisine gitmeye başladı. Ve bakıldığında da geçen sene 517 bin robot satıldığını da görebiliyoruz. Bu veriler aslında pandemi öncesinin yaklaşık %50'sine tekabül ediyor. Dolayısıyla pandemi bir şeyleri değiştirdiği kesin.
Evet.
Zaten veriler de bize bunu söylüyor. Şimdi üretim paradigmaları ve üretim teknikleri pandemiyle beraber aslında ben size nasıl şekillendiğini sormak istiyorum. Çünkü robotlara karşı bakış açısı daha farklı değişti diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Kesinlikle, kesinlikle. Ya pandemi dünyayı değiştirdiği gibi bizim sektörümüzü de çok değiştirdi. Aslında şu anlamda değiştirdi. Birçok ertelenen ya da ötelenen yatırımlarımız oluyordu. Acaba bu noktaya robotla ya da otomasyona dokunulması doğru mu diye tereddütlü olunan noktalar vardı. Ne zaman ki pandemiyle beraber iş gücünün olmadığı ya da kısıtlandığı dönemlerde üretimin birebir de etkilendiğini ve siparişi alınan ürünlerin üretilemediğinde yaşanan krizler, o hep bahsettiğimiz supply chain krizlerinin temelinde üretim sorunu olduğunu gözlemleyince firmalar, hani bu bahsettiğiniz gibi otomotivle başlayan bir furya aslında.
Evet.
Genelde robot yatırımlarında otomotiv sektörü biraz daha öncü oluyor. Ama pandemiyle beraber ben çok net bir örnek vereyim. Pandemiden Türkiye'deki ilk vaka görüldükten 5 ay sonra ilk ziyaretlere başladığımızda ilk gittiğimiz fabrika bir pizza hamuru üretim fabrikasıydı. Pizza hamuru üretim fabrikasında bir franchise sistemde pizza hamurlarını dağıttıkları fabrikada normal operatörlerle elleçleme yöntemiyle kasalara dizme işlemi vardı. Burada karantina nedeniyle ya da hastalık nedeniyle operatörler çalışamayınca ciddi bir şekilde satışlarında sıkıntıya girmişler. Çünkü hamur olmadan pizza olmuyor.
Doğru. Hijyen de lazım.
<laughs> Hijyen de lazım. Burada mesela FANUC'un Delta robotlarıyla bir proje çalışıldı orada. Direktman food grade serisi.
Gıdaya temas edebilecek ortamda çalışan, zaten clean room'larda çalışıyorlardı. Hani bu tarz örneklerle çok karşılaşıyoruz son dönemde ve şöyle söyleyebilirim. Çin'de yaşanan, Avrupa ile yaşanan krizlerle beraber Türkiye herkesin bildiği gibi çok fazla proje kaydı. Çok fazla proje aldı Türk firmalarımız, partnerlerimiz. Bunlarla beraber hani büyük çaplı, küçük çaplı, hani ben gözetmiyorum artık çünkü şu anda İMES sanayi sitesinde iki tane tezgahı olan müşterimiz de artık robot yatırımı yapmak istiyor. Çünkü biliyorlar ki üretim adetlerini arttırmak zorundalar.
Evet.
Mevcut parkurunuzda üretim adetini arttırabilmeniz için makine parkını genişletmeden vardiya sistemine geçmeniz ya da bir şeyleri otomatize etmeniz gerekiyor. Bu tarz örneklerle bu sene biraz daha gözlemim benim standalone tekil işlerde bir artış var. Yani otomotiv veya otomotiv yan sanayinin haricinde ben bunu gözlemliyorum. Zaten orası ayrı bir tempoda devam ediyor. Ama bizim de hitap ettiğimiz ekstradan Türkiye'de de çok iddialı olduğumuz genel endüstri alanında güzel projeler hayata geçiriyoruz.
Ya şimdi tabii ben şunu da biraz konuşmak istiyorum. Şimdi pandemiyle beraber değişen bu üretim tekniği içerisinde endüstriyel robotlar da bir devrim içerisinde değişiyor. Özellikle son zamanlarda bu kolaboratif robotlar, yani aslında insanla beraber çalışabilen robotlar hayatımıza girdi. İşte bunlara kolaboratif robot, cobot diyoruz kısaca. Şimdi yine ben IFR verileriyle aslında girmek istiyorum. Uluslararası Robotik Federasyonu 2017'den beri bu kobotların pazarının verilerini ve istatistiklerini tutuyor. Şimdi 2017'de kolaboratif robot pazarı %2.8'e tekabül ediyormuş dünyada. Bu 2021 verilerinde %7,5'a çıkıyor. Yaklaşık işte 5 yıl sonra %7,5'luk bir rakama çıkıyor. IFR 2027 yılına kadar da bu sefer %30'luk bir pazara evrileceğini söylüyor kolaboratif robot pazarının. Dolayısıyla verilere baktığımızda zaten ciddi bir istatistik var. İşte 2021 verilerinde 517 bin robot satıldığından bahsetmiştim. Bunun 38 bini kobot tarafından gerçekleştirilmiş. Şimdi bu veriler bize önce neyi ifade ediyor? Ben önce onu size sormak istiyorum. Bir de tabii ki kobot pazarının bu kadar talep görmesinin temel sebebi nedir? Yani özellikle bu pandemiden sonra KOBİ'lerin daha fazla ağırlıklı bu kolaboratif robota yatırım yaptığını düşünürsek, hangi endüstrilerde, hangi alanlarda, hangi sanayide kobotlar daha fazla kullanılıyor?
Tabii ki. Kobot alanında gelişimin en hızlı geliştiği alan aslında kobot alanı. Buradaki en büyük etken de kolay kullanım. Şu anda Fanuc'un yeni çıkardığı CRX serisi robotlarda örneğin içerisinde bulunan özel tablet TP yöntemiyle herhangi bir ladder yazmadan direktman sürükle bırak mantığıyla yaptığınız program sayesinde aslında direktman dedike bir operatör ya da robot programcısı bulundurmadan robotların kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Bu alanda da baktığımızda irili ufaklı birçok firmamız, hatta buna ben bütün eğitim kurumlarımıza dahil ediyorum, Kobot alanında yatırıma biraz daha öncelik veriyorlar. Çünkü bir yanal nedeni ise Biliyorsunuz endüstriyel robotların kullanımı için bir safety zone lazım. Bu safety zone'u oluşturmak için de bu oluşturulan footprint nedeniyle bazı yerleşimlerde sorunlar olabiliyor. Ama Cobot'ta direktman safety standartlarını sağlayan bir ürün olduğu için bu safety zone'a ihtiyaç duymadan sistemi modelleyebiliyorsunuz. Yani operatör ve robotun yan yana çalışabildiği, bir montaj hattında olsun, bir aklınıza kaynak hattı bile olabilir bu. Çok rahat modellenebilecek bir hücre. Mesela son dönemde CRX serisi robotlarla beraber bizim piyasada gözlemimiz şu, biraz daha paletleme uygulamaları. End of line'da şu an FANUC'un 35 kiloya kadar range'i olan çok geniş bir serisi var Cobot'ta. Hat sonunda da paletleme uygulamalarında işte 1.8 metre erişim, 25 kilo taşıma kapasitesi çok ideal bir robota tekabül ediyor bizim CRX25 serisi robotumuz. Bununla beraber paletleme uygulamalarında güzel projeler hayata geçiriyoruz. Bunun yanı sıra mesela çok enteresandır. İşte kaynak uygulamaları. Kaynak uygulamaları temelde kolaboratif robot uygunluğuna aynen öyle.
Uygun değil gibi.
Öyle bir sahada aslında bir izlenim var. Fakat şöyle bir trik var orada. Aslında baktığınızda uygulamayı cobot mantığında birçok partner kullanmıyor. Cobot'u orada biraz daha otomatik öğretmenin kolay olması. Yani bu cobot'un bileğinden tutup başlama ve bitiş noktalarını ya da ara noktaları direktman öğretme mantığıyla öğretip sonra start'a basıp weaving'i yaptırabiliyorsunuz. Yani oradaki asıl odak noktası biraz daha programlama kolaylığı oluyor. Ama bizim mesela üçüncü sıraya ekleyeceğimiz bir uygulama da inspection uygulaması. Hat sonunda kalite kontrollerinde, kameralı adaptasyonlarda robotun farklı açılarda kamerayla beraber kalite kontrolü yapmasını sağlayan uygulamalar da şu an sahada karşılık görüyor.
Valla Statista diye bir araştırma firması var. Aynı zamanda teknoloji üzerinde de araştırmalar da yapıyor. Sizin dediklerinizi destekleyici verilerle paylaştık geçen sene. Ben 2022 raporunu okumuştum robot alanı ile ilgili. İşte dünyada 2028'e kadar işte 4 milyon endüstriyel robotun daha aktif edileceğini öngörüyor. O yani IFA verilerinden %30'dan %50'yi öngörmüş. Yani artık daha pratik, taşınabilir ve hani geleneksel robotların kavramı dışında insanla beraber daha güvenli çalışabilecek robotların daha fazla hayatımıza girmesinden bahsediliyor. Dolayısıyla hani kullanım alanlarına da baktığımızda özellikle Türkiye gibi KOBİ ağırlıklı ülkelerin herhalde bu işbirlikçi robotlarla biraz daha fazla çalışabileceğini öngörüyoruz. Peki kullanım örneklerini biraz daha böyle açarsak, daha böyle hani son kullanıcı özel, bizlere özel, ben hep böyle reklamlarını görüyorum. O tarz bir çözümler var mı yani son kullanıcı tarafında?
Aynen. Mesela geçen hafta gelen bir projeden bahsedeyim ben size.
Lütfen.
Bir otomat firmasıyla iletişime geçtik. Otomat firmasının ana teması çay, kahve otomatları. Yani standart bir uygulama, gidip bir hastanede ya da bir alışveriş merkezinde karşılaştığımız ürünler.
Hı hı.
Fakat onların şu anki bir Ar-Ge projelerinde direktman bir kobotun oradaki siparişe göre kahveyi hazırlaması, servis etmesi, sonrasında servis edilen bardağı tekrar geri koyması gibi birçok uygulamalar var.
Hı hı.
Biraz da aslında ben bunu beyaz eşya firmalarımızın deneyimleme merkezleri dedikleri alanlarda yavaş yavaş gözlemlemeye başladım. Birçok yerde üretim yapan firmalarımızla bu konularda iletişim halindeyiz. Oralarda da biraz daha hayatımızın içine girmeye başlıyor aslında kolaboratif robotlarla beraber bu sistemler. Ama Cobot burada endüstride de dediğim gibi eğitim sektöründe de biraz daha standart endüstriyel robotlara göre kullanması kolay ve programlaması kolay, müdahalesi kolay sistemler olduğu için işin içerisine daha hızlı girmeye başladı.
Programlaması kolay. Evet.
Aslında IFR datalarında gördüğümüz o hızlı yükselişin bir nedeni de aslında bu.
Şimdi ben tabii dünyadaki rakamları da biraz bahsedeceğim. İşte her 10.000 çalışan başına dünyada 141 robot düşerken ülkeler nezdinde Türkiye'de bu oran 30'un biraz üstünde. Aslında bu oldukça düşük bir rakam. Otomotiv endüstrisine baktığımızda Türkiye'de 141, 120 robot otomotiv endüstrisi her 10.000 çalışan başına. Orası biraz yüksek otomotiv endüstrisi ama genel endüstride aslında çok düşük bir rakamdayız. Bu doğrultuda sorum aslında biraz endüstriyel robotların yaygınlaştırılması için Türkiye'de ne gibi adımlar atılmalı? Yani bu pencereden baktığımızda dünyadaki oranları yakalayabilmemiz için siz hani endüstriyi nasıl tetikliyorsunuz ve tabii ki nasıl bilgilendiriyorsunuz?
Bizim tarafta aslında baktığınızda Türkiye'deki rakamların hızlı bir şekilde arttığını gözlemliyoruz. Avrupa'da şu an FANUC'un 23 tane ülke ofisi var ve bu sıralamada sürekli Türkiye, Almanya, İtalya, Fransa gibi Türkiye Avrupa'daki büyük sanayileri zorlayabilen bir konuma geldi.
Hı hı.
Bunun da en büyük nedeni aslında baktığımızda sanayicimizin, aslında buradaki kullanıcılarımızın ilk robot kurulumuyla beraber sonraki robot kurulumlarında işin içerisinde aslında düşündükleri gibi bir zorlayıcı etkenler olmadığı, sahada kullandığında, robotlarla beraber üretim yaptığında kendilerine olan faydanın düşündüklerinden daha ileri seviyelerde olduğunu modelleyebilmeleri. Ben biraz şöyle diyorum, bir firmaya, bir fabrikaya ilk robotu satarken ben ona Truva atımız diyorum. Eğer o Truva atı doğru partnerle, doğru uygulamada kurulduysa inanın o bize gerçekten ilk kapıyı açan ve ilk bizim adımımızı içeri atmamızı sağlayan ürün oluyor ama sonrası çok kolay geliyor. Çünkü birçok partnerimizle şunu konuşuyoruz. Ya ilk robot satmak çok zordu. Gerçekten ikna etmek, ilk yatırım maliyeti anlamında bazı firmalarımıza kolay olmayabiliyor. Bunu çok doğal karşılıyoruz çünkü girdi maliyetleri, çıktı maliyetleri, amortisman süreleri birçok hesap yapılıyor doğal olarak.
Ama o Truva'da girip başarılı olduktan sonra biz sonraki repeat order'ların daha pratik bir şekilde geldiğini ve yatırımların hızlandığını gözlemliyoruz. Bu aşamada biz biraz daha partnerlerimizle lokalde bilinçlendirme toplantıları ya da tanıtım toplantılarına hızlandırmaya başlayacağız. Pandemi dönemi öncesinde bir start vermiştik aslında.
Hı hı.
Pandemi dönemiyle beraber mecburen bir ara vermek zorunda kaldık. Ama yeni dönemde bölgedeki arkadaşlarımızla da beraber sahadaki aksiyonlarımızı biraz daha hızlandırıyor olacağız.
Hızlandırıyor olacağız. Şimdi ben tabii yatırım tarafına girdiğim için biraz tabii Türkiye nezdinde konuşmak da istiyorum ama şöyle bir projeksiyon da sunmak da istiyorum. IFR 2021 raporlarında ben izleyicilerimize böyle arada bir hap da bilgi vermek de istiyorum. O şunu söylüyor, işte dünyada kolaboratif robotların verimlilik artışının 1.2 milyar dolar olduğundan bahsediliyor. Yani kobotları üretimimize aldığınızda genel perspektifte dünyada geçen sene 2021 raporunda 1.2 milyar dolarlık bir verimlilik. Bu aslında küresel robot pazarının 5.8'ine tekabül ediliyor. Dolayısıyla aslında henüz daha küçük bir bebek diyebiliriz kobot pazarına. Fakat aynı raporda bu sefer 2027 yılına atıfta bulunmuş. Kobot alan bir işletmenin toplamdaki işte karlılığı 10 milyar dolarlık dünyada bir artış verimliliği olacağından yine bahsediliyor. Ve burada toplamda %30'luk bir pazara tekabül edecekmiş 2027 yılında. Dolayısıyla kobotları kullanmak, bunları işletmelerimize verimli hale dönüştürmek önemli. Ama tabii ki doğru yatırımı tercih etmekle beraber doğru entegratörle bu işi karar vermek de önemli.
Kesinlikle.
Sizin tabii bu konularda danışmanlığınız da var. Bundan da hani fikrim var ama şunu söylemek de istiyorum. Şimdi yatırım yapacak olan bir şirkete, bir KOBİ'ye veya bir işletmeye doğru entegratörünü tercih etme yolları nasıl? Ve tabii ki entegratörün buradaki misyonu ne? Bu pazardan, yani bu bizim 2027 yılındaki 10 milyar dolarlık verimlilik pazarından Türkiye olarak nasıl yararlanabiliriz? Entegratör nasıl bir görev düşüyor?
Evet. Burada en kilit noktalardan biri entegratörümüz. Çünkü birçok pazarda bildiğiniz gibi kurulumunu yapan firmanın başarılı olması bizim başarımızı tetikliyor. Genelde de şöyle aslında süreç işliyor. Bizlerle iletişime geçen firmalarımızla ya da potansiyel müşterilerimizle ön saha keşif çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmaları satış ekibimizdeki arkadaşlarımızla, yönetici arkadaşlarımızla, teknik ekibimizle beraber gerçekleştiriyoruz. Ama FANUC motto olarak robot üreticisi olan bir firma, robot uygulayıcısı olan bir firma değil. FANUC'un globalde uyguladığı politika kendi ülkesinde bulunan ofislerin kendi alanında uzmanlaşmış partnerler oluşturmasını ve bu alanda onları desteklemesini bekliyor.
Hı hı.
Biz örneğin bir fabrika ziyaret ettiğimizde bir kaynak uygulaması, bir taşıma uygulaması keşif sonrasında modellendiğinde biz bunu şu anki duruma göre, iş yüküne göre, yapabilitesine göre partnerlerimize paylaşıyoruz. Ve aslında baktığınızda Anahtar teslim projelerde tamamen partnerlerin üstlenici rol olduğu, bizim onları desteklediğimiz, domine ettiğimiz bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Burada da FANUC entegratör oluşturma ve geliştirme konusunda çok seçici, teknik olarak, finansal olarak, referans oluşturma olarak olabildiğince, elinden geldiğince doğru firmaları, doğru partnerlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bu her zaman tabii kolay olamayabiliyor. Çünkü şu anki günümüzde birçok farklı dinamik var firmalarımızın, partnerlerimizin. Bu süre içerisinde elimizden geldiğince yol gösterici olmaya çalışıyoruz ama Cobot alanında bir başlık açacağım ben.
Lütfen.
Cobot alanında ürün bizim için kolaboratif robot serisi robotlar tamamlayıcı bir ürün değil.
Hı hı.
FANUC için ana bir ürün Cobot grubu.
Hı hı.
Yani biz bunu endüstriyel robotlara tamamlayıcı bir ürün olarak lanse etmiyoruz. Çünkü burası sizin bahsettiğiniz gibi IFR datalarında da olduğu gibi bambaşka bir pazar.
Evet.
Ve buranın dinamikleri çok farklı. O yüzden biz Türkiye'de bir modelle başladık. Bu sene ufak ufak lansmanlarına da başlıyoruz. CRX alanında özelleştirilmiş entegratör yapısı kuruyoruz. Yani bizim mevcut entegratör ağımızın yanı sıra CRX alanında da tamamen dedike olmuş, uygulama bazında kendini daha da geliştirmiş farklı partnerlerimiz olacak. Bu partnerlerle beraber birçok uygulamada söz sahibi olacağımıza inanıyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi tabii son aslında soruya da gelmek de istiyorum. Biraz da böyle WIN'e aslında bağlamak da istiyorum. Tabii FANUC Türkiye bizim ilk defa WIN EURASIA fuarımıza <laughs> katılımcı olacak.
Evet. <laughs>
Bu sefer heyecanlıyız aslında. FANUC'la daha önce çalışabilme ihtimalimiz olmamıştı. 2021 pandemi aslında döneminde bir konferans yapmıştık online.
Evet.
O zaman da sponsorumuzdu FANUC. Fiziksel olarak ilk defa katılacaklar ama farklı bir konseptle katılıyorlar. Ben izleyicilerimize de söyleyeyim. Dün biz 5G Arena lansmanı yapmıştık. Toplamda 30 iş ortağımızla beraber Nokia ofisinde Turkcell'in katkılarıyla beraber bir lansman yapmıştık. Tabii ki FANUC da orada ziyaretçilerimiz arasındaydı ve 2023 WIN EURASIA Fuarı'nda neler öne çıkacak ondan biraz bahsetmiştik. Şimdi ben tabii FANUC'a 5G Arena'ya öncelikle hoş geldiniz diyeceğim ve tabii ki ziyaretçilerimiz ve sizin tabii ki katılımcılarınız, iş ortaklarınız, partnerleriniz WIN EURASIA Fuarı'nda İstanbul Fuar Merkezi'nde nasıl bir temayla karşılaşacaklar ve ne görecekler ne dersiniz?
Evet. Öncelikle WIN Fuarı için çok heyecanlıyız. Bizim de ilk tecrübemiz olacak. En azından FANUC olarak ilk tecrübemiz olacak. Yoksa her sene zaten ziyarete geliyoruz ve yeniliklerle beraber bizler de karşılaşıyoruz. Fakat bu seneki konsepte bizim biraz daha herkese dokunabileceğimiz bir konsept olacak her şeyden önce. Burada bir barista modelliyoruz aslında baktığınızda. <laughs> Direkt gelip meyve suyu kokteylinizi alabileceğiniz, siparişinizi verebileceğiniz ve bu siparişi 5G hızındaki bir modülle beraber direktman sisteme entegre edebileceğiniz. Aslında baktığınızda işin içerisinde baristanın meyve suyunuzu hazırlaması, sonrasında kolaboratif robotumuzla bir hatıra fotoğrafınızı çekmeniz ve sonrasında bizim en azından kobot alanındaki ürünlerimize kısaca bir tanıtım yapmamıza imkan sağlıyor olacak. Bu anlamda platformumuz için çok kıymetli. 5G alanında olmak bizim için de çok güzel bir tecrübe olacak. Çünkü sürekli aklımızda olan bir platform fakat yıllardır bir türlü fırsatımız olmamıştı. Umarım gelecek yıllarda da daha da gelişerek bu konsepti devam ettiriyor olacağız.
Kesinlikle tabii. Ben izleyicilerimize söyleyeyim. Tahmin ediyorum ki Fanuc'un robotlarını 5G ile haberleştirecek ilk fuar firması da biz olacağız.
Aynen. <laughs> Bizim için de güzel bir tecrübe oldu.
<laughs> Evet, yani biz geçen seneden başlayan bu 5G aslında tanıtımları ve içerikleri pek çok endüstrideki oyuncuyla bir araya getirdik.
<laughs>
Ve sonrasındaki network'le beraber onlar da farklı dikey endüstrilerde iş yapabilme potansiyeli oluşturdular. Özellikle Nokia ile beraber çalışarak. Bu sene de tabii ki Fanuc'un robotlarını 5G ile haberleştiriyor olmak, anlık bir düşük gecikmeli konuşmalarını sağlıyor olmak da bizim için ayrıca mutluluk verici. Ama ben tabii ki bizi izleyenlere başka bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Özellikle 8 Haziran tarihinde Robot Otomasyonu ve Geleceği Konferansı düzenleyeceğiz. WIN EURASIA Fuarı'nın içerisinde iki ayrı keynote konuşmacımız geliyor. Özellikle Uluslararası Robotik Federasyonu Genel Sekreteri Doktor Bienner bizimle beraber olacak. Bir keynote konuşmacımız, 4 ayrı panelimiz var. FANUC da bizim premium sponsorumuz olarak bu konferansımıza ikinci defa bu sefer fiziksel olarak destek veriyor olacak. Ben bizi izleyenlere 7-10 Haziran'daki ajandalarını İstanbul Fuar Merkezi olarak eklemelerini istiyorum. Ve bugün FANUC Türkiye Robotik Satış Müdürü Onur Kazancı'ya da canlı yayına konuk olduğu için de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Sizi ağırlamak bizim için gerçekten güzel bir tecrübeydi. Artık WIN Fuarı'nda hep beraberiz. <laughs> Bütün ziyaretçilerimizi de bekliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kokteylinizi almayı unutmayın.
<laughs> O zaman 7-10 Haziran 2023 İstanbul Fuar Merkezi'nde görüşmek dileğiyle.
<laughs>
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.